Merhaba, ben Şef Semen Öner. Size çok pratik kahvaltılık tavada yapabileceğiniz bir börek tarifi vereceğim. Malzemelerimiz iki tane yufka, elli gram rendelenmiş kaşar, yüz gram tatlı taze lor, bir tane yumurta, bir çorba kaşığı tereyağı, yarım bardak süt, biraz maydanoz. Hazırlıklara başlayalım. Şu maydanozları şöyle ince ince kıyıyorum. İkinci işimse şu yufkayı, taze yufkayı katlanmış şekilde gördüğünüz gibi bunu şöyle ufak parçalara bölmek. Şimdi peynirleri karıştırıyorum. Yumurtayı ekliyorum. Tereyağının bir kısmını ekliyorum. Birazını tava için ayırıyorum. Sütü ve maydanoz. Yani anlayacağınız bir tane yufka ve yarım kaşık tereyağı hariç her şeyi karıştırıyorum. Yufkaları da içine atıyorum şimdi. Birazcık da tuz, karabiber. İşte bitti diyebilirim. Şimdi bu bir tane kalan yufkayı tavaya yayacağım. Bunu içine dolduracağım. Önce tavayı birazcık tereyağlayacağım. Azıcık yağlamışım zaten. Biraz daha ekleyeyim. Şimdi bu yufkayı tereyağı da eridi. Şöyle bütün olarak yayıyorum. Bunun altını bir kısayım. Ondan sonra bu hazırladığım harcı içine boşaltıyorum. İyice yayıyorum. Ve bunları da üzerine kapatıyorum. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Şimdi bu şekilde kısık ateşte iyice pişmesini bekleyeceğim. Bu kapağı da üzerine kapatacağım. Sonra ters yüz edeceğiz. Kokudan ve sesten anladığıma göre gayet güzel pişmiş. Ben şimdi şunu bir çevireyim. on dakika oldu bir yüzü pişsin. Bir yüzün pişmesi o kadar sürdü.
Ben solak olduğum için şöyle bir ayarlayayım. Hop. Ayırdığım tereyağdan biraz da altı için ekliyorum. Börek pişti. İşte size beş dakikada hazırlayıp on beş yirmi dakikada pişirebileceğiniz nefis tava böreği hazır. Afiyet olsun.